Hani üstü örtülmüyordu? Üstünü örten sizsiniz. Üstünü örten sizsiniz. Bir haber yapmadınız. Bırak. Bırak. Boş lafları bırak. Boş lafları bırak. Boş lafları bırak.
Sayın Emre, genel kurula hitap edelim.
Boş lafları bırak. Biz bu işleri çok iyi biliyoruz. Biz bu işleri çok iyi biliyoruz. Sayın Başkanım, Genel Kurul'a hitap edeceğim.
Genel kurula hitap edelim. Buyurun.
Genel Kurul'a hitap edeceğim. Nasıl bir operasyonel amaçla yayıncılık yaptığı bilinen bir kuruluşta beklenen Erdoğan Bin Salman görüşmesi Suudilerin şartı Kaşıkçı, Türkiye'nin önceliği ekonomi başlığıyla çıktı ve şu ifadeler yer aldı örneğin. Suudi Arabistan ise son yıllarda iki ülke ilişkilerindeki en büyük sorun olan gazeteci Cemal Kaşıkçı cinayeti dosyasının kapatılmasına önem veriyor. Böylelikle yönetiminize bütün mesaj açıklıkla ulaştırılmış oldu aslında. Kapalı kapılar ardında söylenenler uluslararası basında yer aldı. Tehdit, şantaj, adına ne derseniz önünüze konuldu. Peki bundan sonra ne yaptınız? Çok açık, Adalet Bakanı üzerine baskı kurdunuz. Adalet Bakanı Sayın Gül, Abdülhamit Gül, vicdanlı bir insan olduğu için, bunu vicdanına yediremediği için, böyle bir kepazeliğin parçası olmak istemediği için görevinden ayrıldı. Arkasından Sayın Bozdağ'ın görevi başladı. Peki ben bunu niye anlatıyorum? Dinleyin anlatayım. 31 Mart, şimdi dinlerseniz anlatacağım. 31 Mart günü savcılık dosyanın, 31 Mart günü savcılık dosyanın Suudi Arabistan'a gönderilmesiyle ilgili bir karar açıkladı. Aynı gün Sayın Adalet Bakanı evet bizim görüşümüz olumludur dedi. Ya ben merak ediyorum. Adalet Bakanlarının Türkiye'de aynı gün açıklama yaptığı kaç olay oluyor? Kaç olay oldu? Bir gün sonra 1 Nisan'da Adalet Bakanlığı'nın olumlu görüşü yayınlandı. Bir gün sonra. 7 Nisan günü hafta sonunu çıkarsanız 4 iş günü sonra, ki bakın mahkeme hangi güne veriliyor? 4 iş günü sonra mahkeme veriliyor. 7 Nisan günü mahkemede dosyanın Suudi Arabistan'a devri kararı çıktı. Arkadaşlar bu acele niye Allah aşkına? Bu acele niye? Sayın Cumhurbaşkanı'nın Şubat ayında ihracatçılara söylediği, görüşmemiz gerçekleşecek, gideceğim dediği kayıtlarda bulunuyor. Şubat ayında gideceğini söylemişti. Nisan oldu hala gidemedi. Bayram için plan yapıldığı anlaşılıyor. Ve bütün bunların hepsi duruyor arkadaşlar. Nasıl hem basın üzerinden hem ikili görüşmelerde tehdit edildiğiniz çarşaf çarşaf bütün yabancı basında çıkıyor. Değerli arkadaşlarım, bakın. Peki bu konularla ilgilenen insanlar, bu katliamı analiz etmiş, raporlar ortaya koymuş insanlar ne düşünüyorlar bu kararınız hakkında? Bunun yanıtını da vereceğim. Örneğin az önce bahsettiğim Madame Callamard, bu raporu hazırlayan kişi diyor ki, Türkiye Cemal Kaşıkçı cinayeti davasını Suudi Arabistan'a devretmeye karar vererek bu davayı cinayetten sorumlu olanlara teslim ediyor. Birleşmiş Milletler raportörü, sizin çok beğendiğiniz, çok onayladığınız raporu yazan kişi bunu söylüyor. Bu da ancak haksızlığın ve cezasızlığın galip geleceğinin garantisidir diyor. Arkasından Madame Callamard diyor ki, Türkiye'nin bu korkunç cinayette adaletin sağlanmasına ve bu davanın asla siyasi hesaplara ve çıkarlara kurban gitmeyeceğine yönelik kararı da ne oldu diyor. Ne oldu diyor. Ve devam ediyor. Kendi topraklarında işlenen bir cinayetin davasını reddetmekle Türkiye, suçun sorumlularına davayı bilerek ve isteyerek geri göndermiş oldu. Aslında Suudi sistemi Türkiye'deki savcılarla işbirliği yapma konusunda defalarca yetersiz kaldığı için adaletin bir Suudi mahkemesinde sağlanamayacağı çok açık. Peki Suudi mahkemeleri hakkında bizimkiler ne diyor? Şu anda Anayasa Mahkemesi üyesi olan, o tarihte İstanbul Başsavcısı olan ve bu dosyayı doğrudan takip eden Sayın İrfan Fidan ne diyor biliyor musunuz bu dosya sırasında, dosya önüne geldiğinde? Ya diyor, Suudi Arabistan'daki savcı diyor, katilin akrabası diyor. Bakın bu haber Yeni Şafak gazetesinde. 13 Eylül 2020 tarihinde. Savcı diyor katilin akrabası. Ve devam ediyor. İrfan Fidan diyor ki Suudi Arabistan'da görülen davanın savcısı şüphelilerin Suud ailesinden olduğunu söyledi. Bir haberden daha bahsedeceğim. Başsavcılık Kaşıkçı girer girmez öldürüldü, Suudi makamlar işbirliği yapmadı diyor. Bunu İrfan Fidan söylüyor arkadaşlar. Bu dosyayı takip eden İstanbul Başsavcısı söylüyor. Suudi makamlarının nasıl bir tutum içinde olduğunu söylüyor. Burada dururken bu dosyayı siz nasıl Suudi makamlarına devredersiniz? Bu olacak iş mi? Buna vicdanınız el veriyor mu arkadaşlar? Değerli arkadaşlarım, yine uluslararası basında birçok haberde Türkiye'nin ekonomik durumu belirtiliyor. Guardian'ın yaptığı bir dosya var, dehşet verici. Katillerin lüks villalarda yaşadıkları fotoğraflarla ortaya konuluyor. Katillerin lüks villalarda yaşadıkları fotoğraflarla ortaya konuluyor. Ya bu dosyayı nasıl verebiliyorsunuz arkadaşlar? Allah hakkı için şu mübarek günde bunu nasıl yapabiliyorsunuz ya? Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. İşin aslında özüne geliyoruz. İşin özünde şu var. Dünyada mantığı sadece menfaat olanlar böyle şeyler yapıyorlar. Bakın az önce başlangıçta söylemiştim. Hollanda'dan, Fransa'dan adam kaçırma girişimlerinin Suudi makamları tarafından olduğunu söylemiştim. Bunların üzerine neyi gördük sonra biliyor musunuz? Yargılamalara Fransız makamları, Hollanda makamları taraf olmuyorlar arkadaşlar. Müdahillik talebinde bulunmuyorlar. Bunu inceleyen uzmanlar ne sonuca ulaşıyor biliyor musunuz?
Bir takım Fransız ve Hollanda şirketlerinin Suudi Arabistan'da kapsamlı işler aldıkları sonuçlarına ulaşıyor. Özellikle şu anda kuzeyde yapılmakta olan şehrin inşaatında çok kapsamlı işler aldıkları sonucuna ulaşıyor. Ya da senin arkanı ben topladım diyen Trump'ın, Salman'a senin arkanı ben topladım diyen Trump'ın damadının, Kushner'in Suudi sermayesiyle, Suudi finansıyla bir fon işlettiği sonucuna ulaşıyor. Şimdi bunun üzerine Türkiye'de alınan bu kararın anlamının ne olduğunu düşünüyorsunuz bu bilgiler üzerine? Bir de size bir örnek vereyim mi 2020 yılından? Eskiden bu sıralarda oturan bir genel başkan yardımcısı arkadaşınız Yasin Aktay diyor ki 2020'de niye Türkiye'de bu cinayeti işlemeye cüret ettiler diye soruyor. Arkasından da şunu söylüyor. Ortaya çıkarsa diyor, en kötü ihtimalle bunu belki parayla satın alırız diye düşündüler diyor. Ne zaman söylüyor bunu? 2020 yılında söylüyor. Siz bugün yaptığınızdan çok farklı bir tutum içindeyken Yasin Aktay diyor ki biz bunu Türkiye'de yaparız diye düşündüler. En kötü ihtimalle de Türkiye satılık bir ülkedir. Biz bunu parayı veririz kapatırız diye düşündüler diyor. Bugün ne oluyor? Bugün ne oluyor? Bugün bunun yanıtını vereceksin. Bunun yanıtını vereceksin. Bırak. Benim bak bu raporların hepsi burada duruyor. Bu raporların hepsi buraya. Bu raporların haksızlıktan sesin yükseliyor. Ben bunun çok iyi farkındayım. Haksızlıktan sesin yükseliyor.
Sayın Emre, Sayın Emre karşılıklı konuşmayalım.
Bırak bunları, bırak. Bırak.
Genel kurula hitap edelim lütfen.
Ayrıca Yeni Şafak Gazetesi, Sabah Gazetesi, Takvim Gazetesi biliyor musunuz bu devir işleminden sonra bir haber yapmadılar. Sen niye bağırıyorsun? Bunu Sabah Gazetesi'ne söylesene. Bir haber yapmadılar. Hani üstü örtülmüyordu? Üstünü örten sizsiniz. Üstünü örten sizsiniz. Bir haber yapmadınız. Bırak. Bırak. Boş lafları bırak. Boş lafları bırak. Boş lafları bırak.
Sayın Emre, genel kurula hitap edelim.
Boş lafları bırak. Biz bu işleri çok iyi biliyoruz. Biz bu işleri çok iyi biliyoruz. Sayın Başkanım, Genel Kurul'a hitap edeceğim.
Genel kurula hitap edelim, buyurun.
Genel Kurul'a hitap edeceğim. Genel